Merhaba değerli dostlar. Bugün çok güzel bir sanat eseri yapacağız. Buna sadece bir kek demek yanlış olur. Bu bir sanat eseri adeta değerli dostlar. Oldukça güzel, kıvamlı, rengarenk, muhteşem bir kek tarifi değerli dostlar. İçerisinde ıspanak, kakao ve sade olarak üç çeşit var. Dilerseniz lafı fazla uzatmayalım. Kullandığım malzemeleri ekrana yazayım. Değerli dostlar, bütün kullandığınız malzemeler oda sıcaklığında olmalı. Malzemelerin olduğu kısmı durdurup not edebilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında da malzemelerin tümünü yazdım. Şöyle bir kase kadar, on on beş dal kadar e, ıspanağımızı bir çırpıcı kabına yerleştiriyoruz. Blenderımızı çalıştırmadan önce içerisine şöyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ, yine çeyrek çay bardağı kadar da su ekliyoruz. Ve blenderımızı çalıştırarak iyice gördüğünüz gibi sıvı hale dönüştürüyoruz. Pütürsüz, tamamen akışkan bir hale alana kadar ıspanaklarımızı doğrayacağız. Evet, bunu bir kenara kaldıralım. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. dört adet yumurtamızı derin bir kap içerisine koyduk. Hiç zor bir tarif değil arkadaşlar. Gözünüz korkmasın. Bir su bardağı kadar toz şekerimizi ekliyoruz. Ve blenderımızla, mikserimizle güzelce karıştırıyoruz. Bu karıştırma aşaması biraz uzun sürecek. Yaklaşık üç dört dakika beyazlayana, köpürene kadar karıştırmamız gerekiyor. Bakın bembeyaz oldu ve köpük köpük oldu. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Bir su bardağı süt, oda sıcaklığında olmalı. Dolaptan alıp direkt kullanmayın sakın. Bir su bardağı sıvı yağ. Su bardaklarının ölçüsü iki yüz mililitre bu arada. Bunlar önemli detaylar. Unumuzu da eleyerek ekleyeceğiz. iki buçuk su bardağı un var. Değerli dostlar, kek yapımı hem kolay hem zordur. Unumuzu eleyerek ekliyoruz. Şimdi içerisine bir paket vanilya, Bunu da eleyelim ki güzel bir karışım elde etmiş olalım. Bir buçuk paket kadar kabartma tozu. Bir paket yeterli geliyor aslında ama bir buçuk pakette kullanabilirsiniz. Bunları da eleyerek ekliyoruz. Kekimizin kabarma ya da sönme problemi yaşamaması için mutlaka önceden fırınımızı ısıtalım. Ve ilk kırk dakika bu kek için söylüyorum, kesinlikle kapağını açmayacağız. Fırınımızda eğer bir eşit miktarda ısıyı dağıtma sorunu yaşıyor iseniz o keki güzel pişirmeyen bir fırınınız var demektir. Ee, maalesef bazı fırınlarda bu sorun yaşanabiliyor. Isıyı her yere eşit bir şekilde dağıtması gerekiyor. Kekimizi güzel pişirebilmesi için fırının. Şimdi hazırladığımız kek e, hamurunun karışımını diyelim. üç eşit parçaya böleceğiz. Bu parçalardan birini ıspanaklı, birini kakaolu, birini de sade olarak hazırlayacağız değerli dostlarım. Şimdi ilki için hazırladığımız ıspanak karışımını hatırlayacaksınız. Videomuzun başında hazırlamıştık. Yeşil olan bu ıspanak karışımı, yeşil rengi verecek olan ıspanağımızı ekliyoruz ilk parçaya. Tabi biraz sıvı olduğu için değerli dostlar, bunu kıvamını diğerleriyle eşit kılmak için bir, bir buçuk, iki yemek kaşığı maksimum un ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Çünkü ıspanağı hatırlarsanız karıştırmadan öncesinde içerisine sıvı yağ ve su eklemiştik. Doğal olarak eklediğimiz e, kek hamurunun kıvamını sıvı hale getirecektir. Bunu engellemek için biraz un ekledik. Tam tersi işlemi de bu kakaoyu eklediğimiz parçaya yapacağız. Bir dolu yemek kaşığı kakao ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Tabii kakao da bu kısmın, bu parçanın daha koyu olmasını sağladığı için onu da biraz daha cıvık hale getirmek için çeyrek çay bardağı kadar süt ekleyeceğiz. Kontrollü bir şekilde. İyice bir karıştıralım. Yani üç parçanın da kıvamını eşit hale getirmek istiyoruz. O yüzden birine un ekledik, diğerine süt ekledik ve bakın kıvamları eşit hale geldi. Şöyle iyice bir göstermek istiyorum sizlere. Ayrıntılar değerli dostlar bunlar, o yüzden göstermem lazım. Hepsinin kıvamının eşit olduğundan emin olalım. Zaten sade parçamız, ona hiçbir şey eklememiştik. Aslında kakao ve ıspanaklı olanı sade olanla aynı kıvama getirmeye çalıştık.
Şöyle bir kelepçeli kek kalıbım var. Tabanına, dibine arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlı pişirme kağıdı kıstırdım. Yan kısımlara ise margarin sürüyorum. Böylelikle yapışmasını tamamen engellemiş olacağız. Katı bir şekilde margarinimizi sürdük. Evet, hazırladığımız karışımlar arkadaşlar sırayla fincanlara ben doldurdum. Size göstermek için, tabii siz daha pratik bir yöntem biliyorsanız ya da e, aklınıza gelirse onu da uygulayabilirsiniz. Ben hem gösterirken kafanız karışmaması için hem de e, eşit bir şekilde kek kalıbıma koyabilmek için fincanlara doldurdum. Bir fincan sade kek karışımı hamuru öncelikle koyuyorum kek kalıbının içerisine. Tam ortaya gelmesine dikkat ediyorum. Eğer böyle bir yanlışlık yaparsanız kek kalıbını sağa sola eğerek ortaya gelmesini sağlayın. Onun üzerine kakaoluyu koymak istiyorum. Bir fincanda kakaolu kek karışımı. Gerçekten bir sanat eseri gibi oluyor değerli dostlar. Sadece bir kek demek yanlış olur. Üzerine yeşil ıspanaklı kek karışımını koyuyoruz. Bunu sırayla yapacağız değerli dostlar. Hazırladığımız karışımların tamamı bitene kadar sırayla sade, kakaolu ve ıspanaklı kek karışımlarını ekliyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir desen ortaya çıkıyor. Evet, sonuncusunu da koymuş olduk böylelikle. Ve güzel bir desen oluşturalım. Bunu yapmayabilirsiniz de tabii ama böyle bir imkan varken ben kullanmak istedim açıkçası. Bir kürdanla dıştan içe ve içten dışa doğru çizikler atarak adeta bir tablo gibi kekimizi işliyoruz. Gerçekten muhteşem oluyor değerli dostlar. Umarım bu tarifi de bu arada beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğiniz hakkında fikirlerinizi mutlaka yorum kısmına yazın, olur mu? Neler düşündüğünüzü açıkçası merak ediyorum. Ayrıca bana da destek vermiş olursunuz. Ee, YouTube ne hikmetse kanalımıza bir ambargo uyguluyor. İçeriklerimizin tamamı özgün olmasına rağmen nedense önerilenlere pek çıkmıyoruz. Bunu kırmanın bir yöntemi beğen butonuna basmanız ve yorum yapmanız değerli dostlar. Şimdi fırına gönderelim. yüz seksen derece fırında altı üst ayar açık kırk elli dakika kadar pişireceğiz. Kürdan testi yaparak fırınımızdan çıkaracağız. Biliyorsunuz keke e, kırk dakikanın sonunda kürdanı batırdığınızda eğer üzerine herhangi bir şey yapışmadan çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir.
Bugün kullandığım fırın maalesef birazcık bana yamuk yaptı diyebilirim. Ee, bahsettiğim o e, sorun ben kendim de yaşadım gördüğünüz gibi. Ama kıvamı tamdır değerli dostlar. Defalarca kere denenmiştir. Fırınızda bir problem yoksa mükemmel bir kek ortaya çıkaracağınızdan emin olabilirsiniz. Hem rengi hem şekliyle konuk ettiğiniz, misafir ettiğiniz, ikram ettiğiniz insanların aklını alacaktır bu kek. Çok güzel bir kek ve değişik bir tat. Buna emin olabilirsiniz değerli dostlar. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir kıymetli dostlarım. Pişmeden, piştikten sonra her haliyle oldukça güzel bir tarif.
Değerli dostlar, videoya burada kısa bir ara verdim. Çünkü bu YouTube'la gerçekten başım belada. Bir türlü benim kanalımdaki videoları önerilenler kısmına çıkarmıyorlar. Değerli dostlar, YouTube'un bana yapmış olduğu bu ambargoyu kırmak için aşağıdaki beğen butonuna basmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Böylelikle YouTube etkileşim alan bu videomu önerilenler kısmına çıkarmış olacak. Bana destek vermek istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.